Alo Kızılay, buyurun. Deprem bölgesinden arıyorsunuz, anladım, evet. Eviniz yıkıldı, hem aç hem de açıktasınız. Anladım beyefendi, buyurun, evet. He, çadır yok maalesef ya. Cık, yok vallahi yok. Kim kaybetmiş çadırda biz bulalım canım. He bana bak. Ya ben geçen gün Twitter'da gördüm. Ee, bir sürü insan kendine naylondan mis gibi çadır yapmış ya. Yok mu böyle etrafınızda naylon poşet moşet? Siz de yapın ya. Ya her şeyi de devletten beklemeyin canım, bu kadar hazırcı olmayın yani. Neyse kapat, benim işim gücüm var, seninle uğraş. Ne? Borç harç bir şekilde para bulup diyorsun, satın almak istiyorsun bir tane çadır. He. Ya bak şimdi aklıma geldi. Sanki bizim deponun bir köşesinde böyle bir tane kalmış olması lazım çadır. Sen şimdi parayı bizim hesaba yatır. Çadırı ben kargoyla sana gönderirim. Böyle beş altı güne falan gelir herhalde. Ölmezsen o güne kadar inşallah. Tamam mı? Hadi. Hadi geçmiş olsun. Sıkma canını. Reis var başımızda ya. Biz çok güçlü bir devletiz hamdolsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi kapat aslanım benim. Alo Kızılay A Ş buyurun. Aş değil A Ş, A Ş. Aklınız fikriniz yemekte ya. Evet, nasıl yardımcı olalım? Ahbap'tan mı arıyorsun? Haluk sen misin? Haluk Levent. Hayırdır, niye aradın sen fitnebaz? He? Çadır mı lazım yoksa sana? He, paran var mı peki? Var. Bak iki bin elli tane benim şu an depoda var elimde. Tanesini sana yirmi binden geçireyim. Ne diyorsun? Yani faturayı geçerim ben sana. Hayır canım, ne alakası var? Pahalı mahalı değil. Ya Haluk bak, normal zamanda olsa bu çadırların tanesini beş binden çakarım ben sana. Ama şu anda mal kıymetli. Anla biraz ya. Ya mesela şemsiye yağmurlu havada nasıl pahalı oluyorsa, daha kıymetli oluyorsa deprem zamanında çadır kıymetli. Biraz kafayı çalıştır ya. Bir de bak, bu işi sırf maliyet gibi düşünme. Reis başta olmak üzere bak bir sürü kişinin bu çadırlarda payı var. Anladın mı? Yani herkes kazanacak Haluk'cum, sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. Reis zaten o her türlü kazanıyor, biliyorsun zaten. Evet, ne diyorsun Haluk'cum? Ay, aynen aynen Haluk'cum, üçün beşin hesabını yapıp bu soğukta depremzede kardeşlerimizi mağdur etmemek lazım değil mi? Aynı fikirdeyim seninle. Tamam bak, sen adamlarını gönder, ahbaplarını aldır malları, tamam mı? Hayrını gör. Hadi bakalım. Ha bana bak Haluk, şey diyeceğim. E, kan falan lazım mı sana? He, kan. Bak lazımsa elimde duman üstünde taptaze her gruptan yerli ve milli kan var elimde şu anda. Milletin kanını yerde koymayalım Haluk'cum, sana uygun fiyata çakarız, yaparız bir şeyler. He? Tabi payımızı alırız canım, onu söylemeye gerek yok. Kan parası neticede. Neyse, tezgahı çok meşgul ettin sen bugün Haluk ya. Kapat, kapat hadi, seninle uğraşamam şu anda. Ha bana bak, son bir şey daha. O kadar iş yapıyoruz bak, ekranlara bir çık. Reise, hükümetimize bir teşekkür et ya. Haluk olmuyor böyle. Devletimiz var olsun falan de. Tamam mı? Hadi, hadi kapat fitneci Haluk seni, kapat. <clears throat> Yemin ederim vatan haini bunlar. Hepsi şerefsizin vatan haini bunların, şerefsiz.